Terör örgütü PKK'nın lideri Abdullah Öcalan'ın 12 yıl aradan sonra ilk kez bir görüntüsü kamuoyuna yansıdı. BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş ve Grup Başkan Vekili Pervin Buldan'la 18 Ağustos günkü görüşmesinde çekilen ve bir örneği BDP heyetine verilen fotoğraflar çekildikten 4 ay sonra sosyal medyaya sızdırıldı. Fotoğrafta Öcalan kısa kollu mavi bir gömlek giyerken önünde dosya ve kağıtlar bulunan masada Demirtaş ve Buldan'la konuşuyor. Demirtaş ve Buldan'ın Öcalan'ın konuşmalarını not aldığı görülürken Demirtaş'ın da görüşmede Öcalan gibi mavi bir gömlek giydiği görülüyor. Öcalan'ın son fotoğrafı 53 yaşındayken 2001 yılında İmralı'da çekilmişti. 64 yaşındaki Abdullah Öcalan'ın 12 yıl öncesine göre kilo aldığı, bıyığının tamamının ve saçının beyazladığı görülüyor. Öcalan'ın 12 yıl önceki görüntülerinin Öcalan'ı ziyaret eden Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi heyeti tarafından çekildiği kamuoyuna yansımıştı. Yeni fotoğrafın cezaevi görevlileri tarafından çekildiği belirtildi. Yayınlanan fotoğraf karesinin bir kişi tarafından parmakla tutulan fotoğraf baskısı üzerinden çekildiği ve flu olduğu görülüyor. Birinci fotoğrafın yayınlanmasından bir saat sonra Öcalan'ın portre olarak çekilen ikinci fotoğrafı sosyal medyaya düştü. HDP eş başkan yardımcısı Sırrı Süreyya Önder ve BDP Grup Başkan Vekili İdris Baluken de Öcalan'la fotoğraf çekmişti. Ancak fotoğraflar Adalet Bakanlığı'nın ambargo koyması nedeniyle bugüne kadar yayınlanmamıştı. Pervin Buldan sosyal paylaşım sitelerinde yayınlanan fotoğrafın kendilerine verilen fotoğrafla aynı olmadığını, açısının ve pozlamalarının farklı olduğunu belirterek telefonla ulaştığı Adalet Bakanı Sadullah Ergin'e fotoğraf bizden sızmadı mesajını iletti.
AK Parti'nin ihtiyacını karşılamaya dönük bir değil.